üç, iki, bir, sendeyiz yeter. Sezon öncesi laktat testlerini yapıyoruz sporcumuzun. Aerobik eşiği, anaerobik eşiği, yani laktat threshold ve laktat turn point hızlarını belirleyeceğiz. Birinci kademenin sonu bir nokta dört milimol. Laktat üretimi başladı, birikimi başlıyor ama hala bu sporcumuz için aerobik eşik altındayız. Yani birinci egzersiz alanının içerisindeyiz. Hızı arttırdıkça kademenin sonunda aldığımız laktat yanıtlarına göre kırılmaları göreceğiz. Bas yanlara. Uzattım parmak ucunu. Kademeyi ve hızı arttırmamıza rağmen hala laktat üretim ve eliminasyonu arasında denge var. Kademenin sonuna geldik. Bastık yanlara yeter. Verdik hemen. Şimdiki kademenin sonunda tekrar kan örneğini alacağız. Bakalım bu sefer Excel'de kırılmayı görecek miyiz? Kademenin sonunda dört nokta bir milimol laktat yanıtını aldık. Protokolü sonlandırdık. Son kademenin sonunda aldığımız laktat yanıtı altı nokta dört milimoldü. Kırılmayı aerobik eşiği, anaerobik eşiği videonun başında anlattığım gibi laktat threshold ve laktat turn point'i net bir şekilde gördük. Bakalım. Testin içerisinde yeter bir şey dedi, onu paylaşmak istedim. dört nokta bir milimol laktat yanıtı aldığımız testin sonunda ne hissettin? Hani söyledin ya.
Abi yoruldum ama tükenmedim.
Yani o geçişte bir şey mi ya? Evet. O aslında büyük ihtimal senin anaerobik eşiğin olacak. Laktat turn point'i olacak. Orada artık sporcu o eşikten sonraki hızda birazcık daha fast twitch, hızlı kasılan kas fiberlerinin aktivasyonu arttığı için birazcık daha zorlanmayı hissediyor, yorgunluk başlıyor. Evet, bugün bir sporcumuzun laktat testlerini gerçekleştirdik. Şiddeti kademeli olarak artan bir protokol seçtik. Üçer dakikalık kademeler kullandık. Kademeler arası hız artışını sıfır nokta beş kilometre bölü saat hız olarak belirledik. Aerobik eşik yani laktat threshold on bir kilometre bölü saat hıza denk geldi. Anaerobik eşik laktat turn point on dört kilometre bölü saat hıza denk geldi. Böylelikle sporcumuzun aerobik eşiğini ve anaerobik eşiğini belirlemiş olduk. Bu testin sonucunda bizim elde ettiğimiz laktat turn point yani anaerobik eşik on dört kilometre bölü saat hız. Biz şimdi bu hızı high intensity interval traininglerde yani HIIT antrenman stratejilerinde kullanacağız. Bir basketbol sporcusunun artık bu hızın üstlerinde antrenman yapması gerekiyor. Biz bunu bireysel olarak sağlamış olacağız.